Şimdi C H P grubunda iki genç Cumhuriyet Halk Partisi üyesi oldu. Onların rozetlerini Özgür Özel taktı.
İsim Muhammed. İkizin de burada. İkizin olmayacak, sen olacaksın öyle mi? O da olacak mı? Nerede? Gel sen de. Gel. İkizinin adı ne? Mustafa. Gel bir yanıma geç. Bir dakika Gençlik Kolları Başkanım. Üye kayıt formu. Hemen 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 hemen. Bundan sonra üye kayıt formu dedim mi çıkacak. Çok üye gelecek değil mi? Siz Cumhuriyet Halk Partisi... Ha, tamam, sözümü geri aldım. Şimdi sen iki tane hazırlasana.
Tamam. Böyle bir gelişme oldu. Neyi gelişme diyeceksiniz değil mi? İkiz. Cumhuriyet Halk Partisi ikiz genç. Yani birinin adı Muhammed, öbürünün adı Mustafa. Cumhuriyet Halk Partisi'ne katıldı. Muhammed ve Mustafa adlı iki genç rozetlerini Özgür Özel taktı. Deniz değil, barış değil, evrim değil, ne bileyim savaş değil, can değil. Muhammed ve Mustafa. Bilinçli bir tercih. Hakikaten bilinçli bir tercih. Yalnız bunu parantez içerisinde söylüyorum. İkiz çocuklarının birine Muhammed, birine Mustafa adını veren, biliyorsun her ikisi de Hazreti Peygamber'e ait isimlerdir. Bu bilinçte olan bu ailenin, bu çocuklarının anne babasının kim olduğunu da merak etmiyor değilim. Sadece merak ediyorum. Sebebi zaten ortaya çıkabilir. Bazı sorular var kafamda da ortaya çıkabilir. Ama tabii ki bir itirazım yok. C H P'ye üye olabilirler. Kendi tercihleri, o başka bir şey. Ama ikiz çocuklarına Muhammed ve Mustafa ismini koyacak kadar bilinçli olduğunu düşündüğüm bir ailenin kim olduğunu da merak etmiyor değilim. Neyse, şimdi Özgür Özel bilinçli bir şekilde grup toplantısına bu iki genci, yani üye kampanyası yapmışlar. En çok üye yapa-, yapanı ödüllendireceğim falan diyor burada Özgür Özel. İşte bu, bu kampanyanın startını, duyurusunu, başlangıcını da Cumhuriyet Halk Partisi grup toplantısında birinin adı Muhammed, diğerinin Mustafa olan ikizleri çağırıp onlara rozet takarak başlatıyor. Bu burada dursun. Sen bize şimdi Enver Aysever'in açıklamalarını ver.
Böyle bir e, toplantıda olsam vallahi de billahi de Abdullah'la yan yana düşmemek için her türlü özeni gösteririm. Fakat adam halinden memnun, gülüyor gevrek gevrek. Ve ikisi Allah selamet versin, işte elli yaşlarında alnı secdeye değen Sünni, milliyetçi, efendime söyleyeyim aynı zamanda e, istediği zaman Türkçü ki e, şey Ekrem M H P kadrolarıyla çok yakındır. Çok severler ülkücüler onu. Edinciler de seviyor. Süleymancı aynı zamanda. E, Atatürkçüler de seviyor. Çok güzel Atatürk diyor. Ağzınızda şey yaparak değil, Atatürk diyeceksiniz diyor. Evet abi, Atatürk diyeceğiz. Sonra, sonra Cumhuriyet çöktü baba, ben başkan olacağım. Gitmez. Bunu da söyleyeyim. Annem bana dün diyor ki bırak artık Ekrem'le uğraş.
Tamam. Enver Aysever'in bu tanımlaması dışarıda tutarak ben bir şey söyleyeyim. Kılıktan kılığa giren bir adam diyor yani. Sünni diyor, Sünni. Alnı secdeye değen Sünni, Süleymancı.
Şimdi Sünniliğine vurgu yapıyor, Sünniliğine. Bu yeni peydahlandı Türkiye'de. Alevilik vurgusu, Sünnilik vurgusu. Mesela Kemal Kılıçdaroğlu'nu hatırlayın, genel seçimlere giderken aday olmuştu. İşte o adaylık sürecinde, daha doğrusu aday olmaya giden süreçte ben Aleviyim demişti. Oğul bana ne? Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti içerisinde bugüne kadar hiçbir aday, Cumhurbaşkanlığına, Başbakanlığa aday olan bir aday çıkıp da ben Sünniyim, ben Aleviyim demedi. Denmez de yani bu, bu tuhaf bir şeydi. Ve Kılıçdaroğlu'nun devrilmesinin ardından kongrede bir takım işler döndü orada biliyorsunuz, para pul işleri. Bu kez partideki Aleviler Ekrem İmamoğlu'na ateş püskürmeye başladılar. Hatta bu Alevilerin seçimde, yerel seçimde C H P'ye oy vermeyecekleri, sandığa gitmeyecekleri falan söylendi. Ama gördük ki gittiler. Başka bir motivasyonla gittiler. Öyle bir dertleri yokmuş. Enver buna da bozuldu. Birçok isim, Kemal Kılıçdaroğlu da başta olmak üzere buna da bozuldu. Fakat şimdi C H P'de bazı isimler, dikkat edin, saf dışı bırakılıyor. Öyle mesela genel seçimlere giderken gördüğümüz şarlak isimler, ağızlarından nefret kusan, gözleriyle ateş eden, dine dindara saldıran ya da P K K söylemlerine benzer söylemlerle ortalıkta boy gösteren isimlerin ya tasfiye edilme, edildiğini ya tasfiye edileceğini ya da susturulup bir köşeye itildiklerini gördük. Onların yerine partiye işte Muhammed Mustafa'lar falan getiriliyor ve bir sünnileşme, bunu tırnak içerisinde söylüyorum. Alevi, Sünni bilmem ne. Biz bizim konumuz değil, tartışacağımız mevzu değil. Kimin Sünni olduğu, kimin Alevi olduğu beni seni ilgilendirecek bir mevzu değil. Bu kayıtlara düşeyim. Fakat bir görüntü vermeye çalışıyor Özgür Özel ve C H P'si. Bir fotoğraf oluşturmaya çalışıyor. Ve eş zamanlı olarak sermayeyle iş tutuyorlar. Eş zamanlı olarak Erdoğan'la görüşüp tırnak içerisinde. Şimdi bu diyor ki Erdoğan nefretini pompaladık, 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 bize bir işe yaramıyor. O zaman Erdoğan'la yan yana gelip Erdoğan'la tokalaşıp Erdoğan üzerinden meşruiyet kazanma çabasıdır. Herhalde yarın öbür gün Enver Aysever bu değerlendirmeyi yaparken, bunu yorumlarken Özgür Özel Erdoğan'a biat etmiştir diyecek. Erdoğan demek Türkiye demek. Şimdi bakın, Erdoğan ne demek sorusunu konuşalım. Birileri hoplayıp zıplayabilir. Şu fotoğrafı niye veriyor onu konuşacağız. Şimdi Türkiye'nin tarih sahnesinde bir yürüyüşü var artık, değil mi? Son on yıldır. Türkiye kodlarına geri dönüyor. Türkiye bir bağımsızlık mücadelesi veriyor. Türkiye terörü bitirme konusunda ısrarcı. Türkiye Doğu Akdeniz'deki haklarına sahip çıkıyor. Türkiye bölgesinde güçlü bir lider, bir aktör, küresel aktör hatta. Bunların alayı Erdoğan'ın ortaya koyduğu siyasi iradeyle falan mümkün. Erdoğan Türkiye'yi tarih sahnesinde bir yere taşıyor yani. İHA'larını, SİHA'larını, üretimlerini, şunlar, bunların hepsi var falan. Erdoğan düşmanlığı yapıldıkça aslında tüm bunlara düşmanlık edilmiş oluyor. Biri bu fotoğrafı görmüş. Biri bu konuda C H P'yi uyarmış. Demiş ki bak, Erdoğan demek bu, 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 bu demek. Hakikaten şimdi Erdoğan bugün Almanya Cumhurbaşkanı'nı ağırladı falan. Erdoğan bir dünya lideri. C H P'liler ya da Erdoğan düşmanları bu gerçekle istedikleri kadar dalga geçsinler, alay etsinler. İşte dünya liderimiz bilmem ne falan desinler. Ama bu bir hakikat. Bugün kabul etmese de on yıl sonra, yirmi yıl sonra bugünün tarihi yazılırken herkes bunu kabul edecek. Yani burada hiç beis yok. Başa sıkışan Erdoğan'a koşup geliyor. Bunu Amerika dahil, Rusya dahil, Ukrayna dahil, Almanya dahil. Hepsinin örneklerini tek tek çıkarırım. Bak Almanya dahil tek tek çıkarırım. Şimdi Almanlar gelmişler. Bölgede, bak düşünün, bölge dediğim zaman içine Orta Doğu da giriyor, Kafkasya da giriyor, Avrupa da giriyor. Doğu Avrupa zaten var. Erdoğan bir aktör. Dünya üzerinde önemli bir aktör. Ve bu aktörün kafasında güçlü bir Türkiye var. Gittikçe güçlenen. Dün vermiştik mesela İstanbul Havalimanı'nın, Türk Hava Yolları'nın, hatta isim vermekte beis yok. Pegasus bile bu kategoriye girdi. Avrupa'daki havacılık şirketlerine tur bindirdiği, bu pastadan çok büyük paylar almaya başladığını görüyoruz. Çok büyük. Bak, burası mühim. Adamları rahatsız ediyor. Kalkınma yolu yapıyorsunuz. Bak işte burada kalkınma yolu yapıyorsunuz. Bunun için P K K'yı bitiriyorsunuz, terörü bitiriyorsunuz ki Almanya'nın P K K'ya verdiği desteği, Avrupa'nın P K K'ya verdiği desteği, Amerika'nın P K K'ya verdiği desteği hepiniz biliyorsunuz. Bunları yapmak her baba yiğidin harcı değil. Erdoğan neye mal olursa olsun, ne pahasına olursa olsun buradan asla milim geri dönmez, taviz vermez. Hatırlayın, bunları da konuşmuştuk yine, küçük küçük hatırlatayım size. Başbakanlığı döneminden itibaren ne vaat ettiyse, buna yerli otomobil deyin, İHA SİHA deyin, kendi uçağınız deyin, Ayasofya deyin, özgürlükler deyin, aklınıza ne gelirse, üçüncü havalimanı deyin, üçüncü köprü deyin, otoyollar, otobanlar, fabrika, ne vaat ettiyse, bir reklam filmi vardı AK Parti'nin bunları vaat ettiği. İşte iki bin yirmiye gelindiğinde neyse işte, bunların hepsi olacak falan. Hepsi oldu. Erdoğan bunları yapıyor. Sanki bunlar yaşanmamış gibi birileri bik bik yapıyor. Yapsın, varsın yapsın yani. Birileri yapar, birileri kabul eder ama tarih gerçeği yazar. Öyle ya da böyle tarih hakikati yazar. Buradan kaçış yok. Bugün mızmızlanıp işte Erdoğan'dan falan memnuniyetsizliklerini dile getirenler günün birinde pişman olabilirler. Özal'da bu yaşandı mesela. Erbakan'da bu yaşandı mesela. Birçok isimde bu yaşandı. Erdoğan, ha böyle bu hayatın gerçeği. İnsan hani günün sonunda kafasına vuruyor bazı konularda. Hülasa şimdi C H P iktidar olmak istiyor. Yerel seçimlerde aldığı başarıyı genel seçimlerde de almak istiyor. Ve bunun için de halihazırda hiç acele etmiyor. Özgür Özel'e sordular. Erken seçim yok dedi ya, biz bu seçimin otuz bir Mart'ta yapılan seçime giderken bunun bir erken seçim provası olacağını falan söylemedik. Bunun bir yerel seçim olduğunu söyledik. Bu yerel seçimin sonuçlarını da bir erken seçim istiyor millet falan diye de okumadık. Böyle de okunmaz dedi yani. Bunları söyledi. Yani C H P kendini ispat için zamana ihtiyacı olduğunu düşünüyor. C H P ve Özgür Özel. Şimdi buraya dikkat. Bu zaman sadece kendini ispat için değil. Mesela Ekrem İmamoğlu'nu ekarte etmek için de bir zamana ihtiyaçları var. Çünkü Ekrem İmamoğlu'nun her şeye rağmen çok yıprandığını ve daha da yıpranacağını, bazı kirli işlerin ortalığa saçılacağını ve bunun da C H P'ye kendisine zarar vereceğini Özgür Özel görüyor. Sayın Cumhurbaşkanı'nın işte geçen haftaki grup toplantısında altını çizdiği bir husus vardı. Bu belediyenin kaynaklarını çalıp çırpan, heba eden, reklama şuna buna aktaran, kuleler dikenlere elbette hesabı sorulacak demişti. Bir yere gidiyor. Dolayısıyla Özgür Özel'in derdi şu. İmajını da değiştirdi. Botoks yaptırdı, Fransız askısı yaptırdı, göz ameliyatı oldu, saçları boyadı, Erdoğan'la el sıkıştı. Ses tellerinde bir takım operasyonlar yaptı. Yani daha sevimli olabilmek için. C H P'liler çok ağır eleştiriyordu. Hatırlayın, Yılmaz Özdiller, şunlar bunlar vesaire. Tipi tip falan gibi iğrenç hakaretlerde bulunuyorlardı. O da bir estetik operasyonla buna ilişkin <laughs> kendince düzenlemeleri yaptı. Kalıyor Mansur Yavaş rakip olarak. C H P'de bu savaş verilecek. Özgür Özel bu savaşı verecek ve hani Özgür Özel'i de yabana atmamak lazım. Şu kadar yıl siyaset içerisinde Kemal Kılıçdaroğlu gibi bir, bir ismin yanında kendince, ki bunu da bazı ifadelerinde ortaya koyuyor, kendince planı programı kafasında var. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni Cumhuriyet Halk Partisi olmaktan çıkarıp AK Parti'nin kopyası haline getirecekler el birliğiyle. O gün geldiğinde millet orijinaline mi oy verecek, kopyasına mı oy verecek, bunu göreceğiz.